20'li yaşlarımdayken Prag'a taşındım. Çünkü içkiler sudan ucuzdu. Hayat şartları çok iyiydi ve oldukça eğlenceli bir şehirdi. Tamam, itiraf etmeliyim. San Francisco da oldukça güzel bir şehirdi ancak Prag, San Francisco'dan çok daha ucuzdu. Oda arkadaşım Ted'in taşınma hikayesi benimkinden biraz daha gizemliydi. Ona neden buraya taşındığını sorduğumda, "Dostum, bu şehrin gotik sokakları beni çağırıyordu. Burası benim ait olduğum yer. Ayrıca burada rahatlıkla iyi durumda VHS kasetleri bulabiliyorsun." Aa evet, Ted'in VHS kasetlerinden koleksiyon yapma gibi bir hobisi vardı. Bundan çok bahsetmezdi, ben de çok sormazdım. Ted benim en iyi arkadaşlarımdan birisiydi. Garip birisiydi ama altından bir kalbi vardı. Ted'in odasını daha önce hiç görmemiştim. Ta ki o kaybolana kadar. Ted'i 2 hafta boyunca hiç görmediğimde onun arkadaşlarıyla gezmeye gittiğini sandım. Ama ertesi gün Ted'in babası bizim evimize gelmişti. Ona belki arkadaşlarıyla gezmeye gitmiş olabileceğini söyledim. Ama bana söylediği kadarıyla onun Prag'daki tek arkadaşı bendim. Ted kayıptı. Babası oğlunun odasında 6 ay kaldı. Oğlunun yasını tutan bir baba için o odada kalmak tam bir işkenceydi. Ama orada kaldığı sürece kirayı ödemeye devam etti. 6 ay boyunca polisle birlikte Ted'in izini sürdük. Ama hiçbir şey bulamadık. Ted'in babası artık oğlunun öldüğünü kabullenmişti. Bana onun anısına bir tören düzenleyeceğini ve benim de en yakın arkadaşı olarak katılmamı istemişti. Ted'i o kadar iyi tanımıyordum ama yine de kabul etmiştim. Ailesi bana Ted'in VHS koleksiyonunu vermişti. Eve döndüğümde Ted'in en sevdiği dizi olan Friends'in bir bölümünü izleyecektim. Ama oynatıcıda başka bir kaset vardı. Kaseti çıkardım, üzerinde Profesör Egghead'in yani Yumurta Kafa'nın Maceraları sezon 1 1. bölüm yazıyordu. Merakıma yenik düşerek kaseti oynattım. Ekranda bir kafe belirdi. İlk başta her şey normaldi. Birkaç öğrenci kafede laptoplarıyla çalışıyorlardı. Camdaysa 2 kişi konuşuyordu. Ve birkaç takım elbiseli ofis çalışanı kahve almak için sırada bekliyordu. Bir süre sonra bir şeylerin yanlış olduğunu fark ettim. Gençler laptoplarında bir şeyler yazıyordu. Ama laptopları kapalıydı. Camdaki 2 kişi ise kıkırdayarak birbirine bir şeyler anlatıyordu. Ama onlardan hiçbir ses gelmiyordu. Kahve sırasındaki ofis çalışanları ise sırada bekliyordu ama kimse sipariş vermiyordu. Sanki bu sahne sürekli tekrarlanıyordu. Sanki herkes bir şey bekliyordu.
Sonra zayıf bir ses duydum. Başta bunun komşularımdan geldiğini sandım. Ama sonra bu sesin televizyonumdan geldiğini fark ettim. Televizyondan alkış sesleri geliyordu. Tıpkı bir sitcom'da olduğu gibi. Kafenin kapısı açıldı ve o şey içeri girdi. Stüdyodaki seyircilerin sitcom sesleri coşkulu ve sevinç dolu geliyordu. Ama ben az kalsın kusacaktım. Bu adam, hayır bu yaratık kapının önünde, yumurta bedeni, solgun ve yorgun insan suratlı ve eski bir laboratuvar önlüğüyle kapıda duruyordu. Kafasından çıkan iğrenç sarı saçları vardı. Fakat en kötü yanıysa gözleriydi. Tanrım, o lanet kan çanağı ve sarı renkteki gözleri hayatımda gördüğüm en korkunç şeydi.
Ben Profesör Egghead.
Diye öfkeyle karışık iğrenç bir sesle bağırdı. Stüdyodaki sitcom sesleri alkışlamaya ve gülmeye başladı. Ama kafedeki insanlar bunu hiç de komik bulmadılar. Aksine oldukça korkmuş gibi görünüyorlardı. Başta bu alkış seslerinin efekt olduğunu düşündüm ama efekt olamayacak kadar gerçekçiydi.
Kaynamış su istiyorum.
Diye bağırdı. Kimse cevap vermedi.
Dedim ki kahve bitkisinin ezilmiş çekirdeklerinden süzülmüş kaynamış suya ihtiyacım var. Eğer bir deney yapacaksam kafeini damarlarımda hissetmeliyim.
Kafedeki herkes oldukça rahatsız olmuş gibiydi. Bir garson, "Üzgünüm efendim, sizi anlayamadım," diyerek mırıldandı.
Kimse Egghead'i anlamıyor. Hiç kimse Egghead'i anlamayacak.
Sonra sitcom seyircileri çıldırdı. Sağır edici bir şekilde gülmeye başladılar. Kaseti durdurdum ve bir sigara içmek için balkona çıktım. Bir süreliğine Ted'in neden böyle şeyler izlediğini düşündüm. Ama sonra bunu o kadar da umursamadım. Ted biraz tuhaf birisiydi. İşte tüm sebebi buydu. Açıkçası bir yanım Ted'in hala şehrin bir köşesinde saklandığına inanıyordu. Ama bunun gerçek olmadığını biliyordum. O bir şekilde gitmişti. Babası burada kaldığı zamanlarda geceleri ağladığını duyabiliyordum. Zavallı adam. Her neyse, bunları düşünmekten yorulmuştum. Bu yüzden bara gidip bir şeyler içmeye karar verdim. Bardan döndüğümde televizyonun hala açık olduğunu fark ettim. Profesör Egghead'in o iğrenç suratı hala ekrandaydı. Merakıma yenik düştüm ve kayda devam ettim. Bu sefer kafe yerine ekranda bir kuaför belirmişti. Orta yaşlı bir kadın bir müşterinin saçını kesiyormuş gibi yapıyordu. Ama tek bir tel bile kesmiyordu. 15'lerinde bir çocuksa etraftaki saçları süpürüyormuş gibi yapıyordu. Ama hiçbir saçı süpürmüyordu.
Hatta akvaryumdaki bir balık olduğu yerde duruyordu. Tıpkı bir önceki yerdeki gibi sanki sahne kendini tekrarlıyordu. Kısa bir süre sonra tekrardan seyircilerin coşkulu sesleri belirdi ve o şey tekrar geldi.
Ben Profesör Egghead.
Kapıyı arkasından sertçe kapatarak içeri girdi.
Ben saçlarımın keskin aletlerle kesilmesini istiyorum. Böylece yenileri doğabilir ve deneyime hazır olabilirim.
Sesi öncekinden daha çok tuhaf geliyordu. Ama o lanet gözleri hala aynıydı.
Ben Profesör Egghead. Dikkatinizi istiyorum.
Oyuncular oldukça endişeli görünüyordu. Ama arka planda o sitcom gülme ve alkışlama sesleri devam ediyordu. Lütfen beyefendi, sıranızı bekleyin. Kadın gözlerindeki korkuyu gizleyemiyordu.
Hayır, kafamın pislikten arınmasını istiyorum. Böylece yumurta bedenim yeni bir bilim deneyine hazır olur.
Sandalyede oturan müşteriyi tuttu ve yere fırlattı. Yere düştüğünde hareketsizce yatıyordu ve etraf kana bürünmüştü. Seyirciler bu ani şiddeti oldukça komik bulmuştu.
Başka müşteri yok. Sıra bende.
Profesör Egghead sakarca sandalyeye tırmanmaya başladı. Seyirciler bu hareketi oldukça şirin bulmuştu.
Bıçaklarını çıkar ve görünümümü değiştir.
Diye sabırsızca beklemeye başladı.
Acele et. Ben meşgul bir adamım. Yapmam gereken bir deney var.
Kadın elleri titreyerek ve korku içinde saçlarını kesmeye başladı. Sonra Profesör Egghead aniden kameraya döndü ve
Ben Profesör Egghead. Ben her zaman istediğimi alırım. Ben her şeyi bilim için yaparım.
Diye bağırdı. O an sanki ruhuma bakıyordu. Sanki beni televizyonun içine çekmek istiyordu. Benim için bu kadarı yeterliydi. Daha fazla dayanamıyordum. Kumandaya uzandım, tam televizyonu kapatacakken bir anda sahne değişti. Ekranda gördüğüm şey kanımı dondurmuştu. İlk başta yanlış gördüğümü ya da delirdiğimi düşündüm. Gözlerimi ekrandan ayırmadan telefonumu çıkardım ve Ted'in babasını aradım. Bu sefer ekranda bir fast food restoranı vardı. Bazı müşteriler oturmuş ellerinde hamburgerle duruyorlardı. Bazıları ise sırada bekliyordu. İkinci denememin ardından Ted'in babası telefonu açtı. Bay Mosby, hemen buraya gelin. Sanırım oğlunuzu buldum. Üzerindeki kırmızı üniformaya ve yüzündeki sakallara rağmen Ted'i hemen tanımıştım. Tezgahın arkasında gergin bir şekilde bekliyordu. Bay Mosby ağlamaklı bir sesle "Oğlumu buldun mu? Nerede şu an, onun yanında mısın?"
Elimden geldiği kadar açıklamaya çalıştım ama ağzımdan hiçbir mantıklı cümle çıkmadı. Aynı zamanda gözlerimi ekrandan alamıyordum. Sonra televizyondan coşkulu seyircilerin sesi yükseldi.
Ben Profesör Egghead. Bir hayvanın kıymasının ızgarada kızartılmış halini iki işlenmiş buğdayın arasında istiyorum. Deney yapmak için besine ihtiyacım var.
Üzgünüm efendim. Lütfen sıranızı bekleyin. Ted oldukça endişeli görünüyordu.
Benden başka müşteri yok. Et ve ekmek istiyorum. Bilim deneyime başlamak için beslenmeliyim.
Sıradaki insanları ezerek yürümeye başladı.
Bilim için karşıma çıkan her şeyi yok ederim. Benim gibi büyük bir bilim adamının önünde diz çökün.
O şey Ted'e her yaklaştığında seyirciler daha çok heyecanlanıyordu. Televizyonun sesini kısmak zorunda kaldım. Son gördüğüm şey Ted'in ekranda çaresizce görüntüsüydü. Daha fazla dayanamadım. Kendime gelmek için balkona çıktım. Ted'in babası hala telefondaydı. Bir süredir onu duymamıştım. Lütfen bana bu konuda bir daha şaka yapma. Bunu kaldıramam. Derin bir nefes aldım ve bir sigara yaktım. Sonra her şeyi anlatmaya başladım. Bir süre sessizlik sürdü. Sonra, bu bir şaka, değil mi? Hayır bakın, bilmiyorum, inanması zor. Aniden başım dönmeye başladı. Gökyüzündeki bulutlar parlamaya başladı. Kafamın arkasında coşkulu seyircilerin sesini duymaya başladım. Kendimi oldukça zayıf hissetmiştim. Korkuyla apartmanıma dönmeye çalıştım. İçeri girdiğimde televizyondan bir patlama sesi geldi.
Ben Profesör Egghead. Buraya alışveriş yapmak için geldim. Böylece bu deney için gereken malzemeleri satın alabilirim. Bu da nedir? Bilim aşkına bu da nedir? Satış sorumlusu yokken nasıl alışveriş yapabilirim?
Kendimi televizyonun karşısında bulmuştum. Ekranda bir süpermarket vardı. Her yerde kan ve ceset parçaları vardı. Oradaysa beni bekleyen boş bir kasa duruyordu. Aniden Profesör Egghead sağa sola çılgınca bağırmaya başladı.
Kasiyer nerede? Hemen kasiyer istiyorum.
Seyirciler tamamen sessizdi.
Ben dünyanın en iyi bilim insanı Profesör Egghead. Benim böyle saçmalıklara vaktim yok.
Sonra aniden kameraya döndü ve o lanet gözlerini bana dikti.
İşte burada.
Ekrana doğru yaklaşmaya başladı.
Hemen işinin başına dönüyorsun. Deneyim için aldığım malzemelerin ödemesini yapmalıyım.
Sonra seyircilerin alkışları ve kahkahaları tekrardan yükselmeye başladı. O lanet varlık bana her yaklaştığında seyirciler daha da coşuyordu.
Profesör Egghead'in dünyasına gel. Seni dünyamda istiyorum.
Sesler o kadar çok artmıştı ki kulak zarım neredeyse patlayacaktı.
Seni istiyorum, seni istiyorum, seni istiyorum.
Aniden Her şey karardı. Kendimi Ted'in odasında terler içinde yerde yatarken buldum. Sonra odadan çıktım ve kapıyı sıkıca kilitledim. Sonra telefonum çaldı. Bu Ted'in babasıydı. Benden kaseti geri sarmamı ve oğlunun olduğu karenin fotoğrafını atmamı istedi. Bana para bile teklif etti. Ama ne olursa olsun o lanet şeyi bir daha asla izlemeyecektim. 2 saat telefonda tartıştık. Sonra 2 gün içerisinde buraya geleceğini söyledi. Sanırım onu durdurmanın bir yolu yok. Dün gece yatağıma girdiğimde her şeyin bittiğini ve artık güvende olduğumu düşündüm. Ama tam uyuyacakken başucumda o korkunç gözleriyle bana bakan yumurta bedenli varlığı gördüm. Ve sitcom seyircilerinin coşkulu alkışlamalarını duymaya başladım. Profesör Egghead'in beni uykumda götüreceğine hiç şüphem yoktu. En kötüsüyse artık uykusuzluğa dayanamıyorum. Sanırım yakında uykuya dalacağım. Bu yüzden oturmuş bunları yazıyorum. Lütfen, sizden sadece tek bir şey istiyorum. Eğer bir gün bu lanet kaseti bulursanız, sakın izlemeyin. Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu hikayenin çevirisi için Alex'e teşekkür ediyorum. Siz de Alex gibi çevirilerde bana yardımcı olmak isterseniz Instagram'dan veya Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, bu hikayeleri yapmak için gerçekten çok zaman harcıyorum. Bana destek olmak ve hikayeleri bir gün önceden dinlemek için katıl tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve her zamanki gibi tatlı uykular.